Kanal G G falan diyorlar.
Benim bütün her şeyim takipte.
Ne oldu?
Devletim bana açmış.
Anlamadım ki.
Her ay benim gelirim tık düşer, devletim keser o parayı.
Ne bu olay?
Oradan.
Ne oldu? Vergi muhabbeti mi?
Bana öyle verir parayı. Eray'ım arıyor da hemen arayacağım Eray'ım. Hemen.
Ceza mı yemiş?
Racon bitmiştir Uhud. Racon bitmiştir. Devam ediyoruz.
Aboneye sahip ve milyonlarca izlenme alan bir kanalsın.
Devam. En son seneler önce böyle bir dramaya katıldım.
Yani senin bir
Ki biliyorsunuz anasın yani şurada on yedi değil otuz beş yazdığı dönemi de hatırlıyorsunuz. Geçen sene Ramazan'da. Şurada yüz iki yüz elli dolarları da hatırlıyorsunuz. on yedi bin izlenme benim için bir izlenme değil. Herhangi bir prim amacım da yok.
Yayında davalık bir olay mı olmuş?
Mecbur kalmadıkça bu tip her dramadan da uzak dururum.
He, bu Uhud var ya abi biraz önce yazdığım.
Evet.
Onun videosuyla alakalı galiba.
Ama sen sınırı biraz aştın be Uğur.
Mertcan Baha'nın rezilliği diye bir video paylaşmış sekiz dakika.
Eski eşimi ağzına aldın. Beni müstehcenlik,
Onu izleyelim istiyorsan önce bir sonra olayı çözeriz.
ona buna. Ya Eldorina, Eldorina demiş ya kadın yayıncılar izliyor. Eldorina'ya bir ulaşabilir miyiz? Ahmet'in babası burada mı? Hiç tanışmadım o kızla. Ben ona sorma bak, ona örnek vermiş, ona bir sormak istiyorum. Ne hissetmiş ya da görmüş mü herhangi bir şey ya da bir
Adam pantolon çıkarmış, sansür, sansür ama yetersiz kalmış.
sormuş mu? Bir Eldorina ulaş var mı konta olan? Ben de yazayım hatta.
Eldorina kim bilmiyorum.
Gizem merhaba yazdım. Bu da sapıkçı oldu şimdi. Bu da çekmesin oğlum videoya.
Oğlum bayağı şok olduk diyorsunuz da öyle bir şey yap yani YouTube izin vermez ki.
Dümdüz Gizem merhaba yazdım oraya <laughs> yani amına koyayım. Bir konuyu açıklasaydım ikinci mesajı da atamıyorum. İkinci mesajı da atamıyorum yani.
Üf. Ne oluyor? Kesinlikle anlayamıyorum.
Karma dövüş arıyor Apo abi bir aç. Efendim abi.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam, yayındayım abi, sesin yayına gidiyor. Begüm'ü de Begüm'ü de arayacağım.
Canlı ve görüntü yayına gidiyor.
Tamam, müsait bir zamanda konuşalım kardeşim.
Tamam, Allah'a emanet abi. Ya bir kere en basiti karma dövüş ya. Bak öyle bir şey yapsam ilk bu adam gelir benim ağzım burnumu kırar. Bu adam, girin bir hesabına bakın. Hazreti Muhammed Sav yazar biosunda. Allah dışında ağzına isim almaz.
Bana bir storiesini S S atabilir misin?
Bana bile bak anam yemin ederim ki bana Baho diyor. Ne alaka bilmiyorum. Benim ismim Mertcan, kısaltımı Meto.
Bakıyorum hemen abi.
Adam Baho diyor.
Bana da atsana story.
Yani Allah dışında kimsenin adını doğru bilmez.
Abi bu adam yapar zaten öyle bir bir şey olsa, anladın mı demek istediğimi?
Ya art,
Abim kafam güzel falan değil,
art niyetli olan bir insan değil ya. Ben sadece onu biliyorum Mertcan hakkında.
diyeceğim. İshalim var, oruç tuttum, anam sikildi, vücutta sıvıya dair bir buçuk litre su içtim. İçtiğimi atıyorum bak şimdi yine içeceğim, yine çişim gelecek, gideceğim. Begüm'ü arıyoruz. Eldorina'ya ulaşamadık. Rozeus bir kadın yayıncımız. Bir soralım ya nasıl gözükmüş? Ya da Urut mu benim dalgaya dehriye meraklı, onu bir görelim.
Discord özelden geldi abi.
Bayağı sinirlenmiş bu arada.
Alo.
Begüm'cüm merhabalar, MERTCAN Bahar ben, nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de, şu an yayındayız da müsait miydin? Ufak bir konu vardı aradım, kusura bakma.
Yok, müsaitim abi.
Bu son Uludağ sesin gidiyor bu arada.
Sesin neden olduğunu anlatacağım size bunun.
Hı.
Son Uludağ videomu izledin mi?
Evet abi, izledim.
Seni böyle e, bir kısım var ya orada, kral çıplak şakası.
Evet abi, pipini gösterdi.
Ya öyle demeyelim de.
Yani evet.
Ya mesela ya.
<laughs> Sansürlü.
Sen ha sansürlü. Sen orada herhangi bir şey gördün mü?
Hayır, görmedim abi. Zaten sansürlüydü.
Görsen beni bir daha izler miydin?
İzlemezdim. Zaten bu hani ben izlemeye kalmadan YouTube zaten kaldırırdı.
Tamam yani senlik bir sorun yaşa. Yani orada ben sana böyle ya bu ne yapıyor bu adam dedin mi, yoksa bunu biliyor musun?
Begüm kim bilmiyorum. Ya hiç olaya hakim değilim.
Böyle bir insan.
Yani abi e, bu ne yapıyor demedim çünkü daha öncelerde de böyle don muhabbeti falan olmuştu.
Hı hı.
Hani daha çok artık senin için meme tarzında bir şey oldu. Hani ben ra- rahatsız olmadım. Sansür vardı zaten. Ama tabii doğal olarak hani ben bakmadım tabii.
Tamam sen bakma ama görünse zaten görür herkes.
Kafamı çevirdim. Ha tabii aynen.
Tamam çok teşekkür ederim Begüm, kendine iyi bak.
Abi bir de sana bir post attım.
E sen de abi.
Görüşürüz.
Anladığım
Olayı anlamak.
Bay bay.
kadarıyla birisi
Hoşça kal, iyi geceler.
Bak bak. Açma bunu ama videoyu.
Fatih yazıp durma kardeş, iki
Ben gördüm,
ya
şey yaptık
izledim şimdi.
açma diye <laughs> atma o zaman kanka.
oradan, salça olmayın bana. Bu saatten sonra böyle alayına mokoko ya.
Yok, videoyu başlatma anlamında.
Yanımda kimseyi istemiyorum amına koyayım, atacağım kendim böyle.
Bu arada bu arada bu konuşma şekli Enes'le geçen gün aynı muhabbeti yaptın ama bundaki mesela konuşma şeklinde de adam zaten oruç tuttuğunu falan söylüyor.
Bak göreceksiniz ya. İnanmıyorsunuz, böyle çatıya çıkacağım amına koyayım. Her beni kurtarmaya gelene de bir tokat basacağım.
Ya sinirdendir, ya çok bağırmıştır, ya çok söylenmiştir.
Çünkü bu insanlar böyle çıkıyor sonra da ne abi?
Ses artık bir yerden slow'a gidiyor baba. Her slow konuşanı da şey bizim millet mimlemiş şöyledir böyledir diye.
Begüm'e ulaşamadık. Rozeus'u duydunuz.
Alkol içmiştir, şunu yapmıştır, bunu yapmıştır.
Aa, merhaba abi demiş be, şey Gizem.
Geçen gün biz Enes'lerle mesela beş ve beş oynarken de aynı muhabbeti çok yapan vardı chatte. Enes'in zaten konuşması öyle ki. Enes'in hep konuşması öyleydi. Yavaş modda konuşuyor baba adam. Ama chatte yazıyorsunuz yok alkol içti, yok o içti, yok. Ya alaka lan. Nasıl yani? Ama böyle bir şey değil ama dediği demeyecek ki
Ya da utanıyorum yani ama.
Anlıyor musun demek istediğimi?
Arkadaşın dediği olay doğru.
Diyecek ki ne alaka ya hani.
Öyle bir şey olsa YouTube kaldırır zaten.
Vallahi bir kere öyle lan nasıl bir zihniniz var ya bu nasıl bir video?
Sansür atmış ya video izlediğim de ben.
Kadın yayıncı izliyor diyor. Ulan o kadın yayıncı bir
Yayında izleyebilir ama videoyu izleyemez.
Kanka izler de atayım istiyorsan.
Şu, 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 YouTube fenomeni MERTCAN BAHAR son videosunda iki skandal, son videosunda skandal bir hareketi imza attı.
Dur dur.
iki milyondan fazla kişi arasında çocuklarının bulunduğu geniş bir kitle tarafından takip eden Bahar, içerikli müstehcen bir davranış sergileyerek büyük tepki topladı. İçerikli ve kurgu tarzı beğenerek takip eden biri olarak bu olaya şahit olmak benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Özellikle kardeşimin yanına gelip bu videoyu göstermesiyle yaşadığım çok bir tiksinti tarif edemem. Bu platform sizin yatak odanız değil. Sizi izleyen binlerce genç kız ve çocuk var. Onlara nasıl böyle olun farkında mısınız? Gereğini yapılmasını arz ederim. Buradaki resmi anlayamıyorum. Anlaşılır değil.
Orada video işte o abi. Yani dolunu indirdi.
Ama bulur zaten, bulur yani. Kendi kendi Mertcan'ın koyduğu bulur mu?
Ya videoyu buldum abi ben.
Kendi blur değil.
Ha Kerim sana attım.
Video bende var, izledim. O yeri blurlamış.
Ha blurlamış.
Bir de seyirci yaşını etkileseydi keşke. Kral Çıplak Köyü'nün yola çıkıp yaptığım ve tamamen sansürlü olan bir şakadan çok etkilenmiş. Şu an çocuklarıyla telefon verip iyi bir ebeveyn olduğunu düşünen maddi yanımızda söylüyor. Daha fazla insanın yanlış yapıyor için itibarımı daha önce istemedim. Bu ilk hareketim değil. En on beş adet benzer olay dönemi tamam. Sıra yorumları da manipüle etmeye çalışan bir kitle var ve benim gözümde ortadan farkınız yok. Beni Bey. Evet, iyi halim. Ederim.
sansür sence yeterli değil miydi? Yani herhangi bir şey görünüyor muydu sence?
Ben hayır, gözükmüyordu. Ya ben çok da rahatsız olmadım bu dolay, olaydan dolayı yani.
Gözükse komik olur muydu? Efendim?
Olmazdı.
Bu olaydan dolayı çok rahatsız olmadım. Ayrıca gözükmüyordu hani yani bir şey, sansür vardı.
Gözükse komik olmazdı zaten yani.
E tabii canım, yani özellikle zaten orayı kırpardınız.
Yani sen de buna gülmez yayını kapar. Yani orayı videoyu kapardın.
Aynen öyle.
O arkadaş ama kadın yayıncılar da izliyor Mertcan'ı ve bundan rahatsız oldular gibisine böyle bir
Bana atsana onun sesini ya. Ya da neyse siktir et.
Sonra bakarım diyorsan atıyorum abi.
konuşmuş. O yüzden sana bir sormak istedim.
Yok bak sen söyle.
Hangi
Hadi.
Ee, bu Uhut Jabami diye bir arkadaş.
arkadaş?
Eleştiri kanalı bir video çekmiş.
Ha.
Böyle bir iddiada bulunmuş, sana sormak istedim.
Ha, yok öyle bir şey yok ya. Bilmiyorum yani, dediğim gibi ben zaten rahatsız olsaydım direkt videoyu kapatırdım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çünkü sen orada onu düşünmüyorsun bile. O bir şaka, kral çıplak ya.
Tabii tabii.
Bir dakika.
Tamam, çok teşekkür ederim Gizem.
Ne demek, iyi yayınlar.
Memnun oldum, kendine iyi bak, görüşürüz.
Ben de memnun oldum.
Tamam.
Galiba bekle.
Yalan.
Ee abi ne oldu?
Yok video.
İnternet
Bu arada bunları arama sebebim.
Son video.
Ha var.
O video abi.
Bakalım.
Selam psikolojik durumlar yana dursun, bu kesinlikle olmaması gereken bir şeydi. Evet, ayrılık, boşanma gibi durumlar insanın psikolojisini ağır etkileyebilir. Buna ben de katılıyorum. Mertcan Bahar'ın durumunun iyi olmadığını zannediyorum. Çünkü videolardaki Arkadaşından, hatta evlilerdi, boşandılar.
Bir saniye.
Gerçekten de s**kça oluyor. O yüzden olasılıkla kanalının kapanması kaçınılmaz bir ihtimal. Böyle baktığınız zaman gerçekten de s**kça oluyor. O yüzden Mertcan Bahar'a bu konuda aşırı kızgınım ama birazcık da olsun anlamaya çalışıyorum.
Geliyor. Sapıkça oluyor.
Çünkü biliyorsunuz kendisi uzun yıllardır birlikte olduğu kız arkadaşlar yapmasına rağmen kapanmışlardı. Mesela en basit ama cimerlenirse üzgünüm ama tarafına geçeceğim ama hukuk hitap etmiyorsunuz. Bazen örnek hareketler yapmışlarım bu videosu Mertcan Bahar'ın bu videosunun klibinden daha hafif şeyler yapmasına rağmen kapanmışlardı. Mesela ben şikayetini düşünüyorum. Böyle bir olasılıkla kanalının kapanması kaçınılmaz bir ihtimal. Böyle baktığınız
Aha! Kaçınılmaz bir ihtimal dedi. Jaho'yu niye arayayım oğlum? Jaho yok ki olayda.
Baba gerçi şey de sadece bir kez konuşacağım, tekrarı yok diyor.
Kaçınılmaz bir ihtimal dedi. Az önce
Yüksek ihtimalle bu kayıt, gerçi insanlar kayıt alıyordur ya.
çok mümkün olmayan bir ihtimal.
Bizim izlememiz de mantıksız gibime geliyor bana şu an.
Çıksa da a, bak yine çişim geldi beyler, ben çok fena ishalim. Tutabilecek miyim bilmiyorum. Vallahi el birliğiyle hasta ettiler. Bak amına koyayım yüzümde çıkan bunları taktığımdan değil ama
Yani olayı anladık. Açıklamasını anladık. Bence yeterli abi.
Yani
benim de bir çevrem var. İnsanlar sapık ya. Neyse açalım abi.
zaman gerçekten de s**kça oluyor. O yüzden Mertcan Bahar'a bu konuda
O Eldorina
yok yok ya zaten kendi kitlesi bir açıklama yapıyor. Bir olay var büyük ihtimalle. Bizim de burada durup bunu izlememiz çok mantıklı.
Ya ikili arasında bir atışma var galiba.
Ya ikilinin arasında bir atışma var ama gene de gerek yani bilmiyorum ama YouTube belli olaylarda zaten direkt video, bilmiyorum olayı hiç bilmediğimden hangi videosu? Bundan önceki videosu bu.